Sağ mı sol mu?
Sağ sağ sağ.
Sol.
Sağ gel, sağ gel, sağ gel.
Bir
Oğlum burada buralara atlanır. Ya sağ atlayacaksın ya sola atlayacaksın. Ortaya atlıyorsunuz.
I got supplies.
Lan kim vurdu? O çatı çatı beyler. Şunu vurun aynen, onu vurun. Onu vurun, kurtulurum ben.
Marked a location.
Oradan atla abi aşağıya.
Geldim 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 geldim. Heh tamam. Çatı varmış lan. Orada bir baygın olması lazım benim. Çalınmadıysa. Kit var mı? Var.
Burası var.
Marked a location. I got supplies.
Helal lan onu.
Ha canı yok Akın abi, sıfır.
Marked a location.
Nerede nerede?
Yanımızda.
Abi sol sıkıyor.
Bir dakika.
Ben bir kitleyim.
Aa sağda.
Allah sağa geldi.
Arka gel.
Baygın.
İlker gelsen bana.
Geliyorum.
Bayılttım bayılttım al.
Tam kaldırdım. Abi taraf sıkıyor. Onu saldım.
Lan düş. Allah oğlum kim vuruyor?
Hop hop.
Kit var mı?
Var mı?
Bu yok abi.
Bana da.
Yok abi.
Kilimi çalmışlar mı ya? Bu ne?
Ha iki tane buldum, gel Akın abi.
Dur buldum.
Tamam bu kitlenmedi. Tipiyle sıkan kim ya?
Ben de anlamadım ki.
Gele geçene sıkıyor. <laughs> Kafayı
O bana sıktı galiba. Canım bir kaldı birden.
Aa en sağda adam var. Şunun arkasına bak.
Marked a location.
Aa loot yapıyor abi.
Aa karşıda.
Şurada.
Marked a location.
Kask yok ha.
Attım smoke, oynayalım.
Seni kask yok. Oğlum sola iki şans çıkmaz ya bekliyor.
Sola bakıyorum ben.
İleri gidiyor bu herhalde. Aynen gel.
Ela.
Kaskı yok dediniz ya, tüm mermileri kaska gitti. <laughs>
<laughs> Bas bas.
Sağ sağ.
Helal bir daha var.
Oo iyiyim de bak.
Eğimde de var.
Sağ mi?
Ama olmaya vurdum.
Aa adam hepsini vurmuş galiba. Bakayım, aynen vurmuş. Sağ kaldı bir tek.
Kaldı mı?
Bitti mi bura? Yo daha var lan, daha 4 kişi var.
Gidiyor.
Aa içeride. İçeride bak, sisin olduğu yer var ya.
Evet.
Bak
Aynen abi.
Aynen.
geldi zaten buraya.
İki badiye de abi de fazlalar.
Bunlar kişiler abi. Sol solda solda. Direkt içerideler abi.
Marked a location.
Şurada.
Marked a location.
Bir dakika.
Diğeri de sağda. Ters aç abi, gir alırsın.
Tamam.
Arka geldi, arka geldi abi.
Bir dakika, arka mı geldi? Aynen.
Ver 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 ver. Bir kişi kaldı.
Son bir diyor, bir tane o da bottur.
Ver şunu ya, neymiş avuk. Bir sağda mı?
Aynen söyledi.
Deyim deyim de gel. Bot değil bu.
Geçiyorum abi.
Yanıyorsun da yolu.
Yarasın falan.
Yanıyorsun. <laughs>
Aynen.
Ver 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 o M24'ü ver.
M1. Scope'un var mı abi?
Var var, her şeyim var kanka. Tek uçma yok. Da buluruz. Kaç dakikası var bu Gulyabani'nin?
12 dakika.
Bakalım ben.
Bence daha vardır ya. Gidelim biz hemen. Bir kill var herhalde.
Bir dakikası var.
Gel gidelim gel.
Gidelim. Aa, kaldırma yerine motor.
Aha Toki.
Marked a location.
Bir dakika izle bak, izle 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 izle.
Geçiyorum abi. Adam aşağıda.
Havaya sıksana bir tane. Baksın. Bak lan. Hadi lan.
Aa açıkta abi. Açıkta gibi.
Nerede nerede? Aha gördüm.
L'de de var bu arada.
Watch out!
İki kişi de L'de var abi.
Marked a location.
Ama bu başka, gel gel.
Evet. Şurada da var. Şurada da var.
Watch out!
İşaretinde var abi.
Evet evet orada var.
Evet bir kişi var orada, aldım sesini.
Alt katta.
Of ne kastı be. Burada mı? Aynen burada.
Üstte abi şu
Arada
Marked a
boşlukta.
merdiven.
location.
2 lak.
Haydi.
Tamam biri baygın.
İkisi de merdivende abi.
Bir cam basacağım kanka, bekle.
Yanlış görmediysem.
Daha var, bir kişi daha var. Üste çıktı.
Gazdan tutacağım abi. Oho.
Ben bunu kas gerek herhalde bir seviye.
Onun mu?
Kaskı bir de öyle gördüm.
Güzel. Lan silah değiştirdim yanlışlıkla. Bomba
O bomba atıyor abi.
Boşluğa adamına
mı atıyor? Bomba değil ya, sis atmış, gel.
Bak.
Kesin bir yerde pusuyor.
Lan! Oğlum.
Oha. O ne yaptı öyle?
Mermi değmedi benim. Adama.
Soldan biri geliyor.
Duvarı taradım.
Adam geldi mi? Bot mu bilmiyorum.
<laughs>
Şuradan bir şey geliyor.
Flash yaptı herhalde şurada bir tane.
Marked a location.
Aa çıktı çatı katı geldi.
Oo araba geldi.
Yok çatıya geldi.
Onlar kalabalıklar.
Bizim çatıya mı geldi adam?
Evet evet.
Aynen aynen. Bizim çatı.
Bir de karşı var.
Tamam ben cam basıyorum.
O LG dolu.
Tamam bir yelek alabilir miyim ya?
Bir kere sal bakayım, bir bayıltayım onu ben.
Aldım.
Abi yeleğim var verebilirim.
Yo yo var var aldım.
Ha, o da bomba atıyor. Bunu hocam tehlikeli çıkma uğraşıyor.
Bizim çatımızdakine sıkıyorlar abi.
Onlar balkonluya sıkıyor L'dekiler. Uçma var mı?
Yok ya.
Bol.
Bombalasanız şu çatıyı.
Atıyorum. O da attı abi bomba, dikkat et. İn aşağı artık ya.
Ana binaya gidip vuralım mı?
İndi mi aşağıya?
Gel ana bina.
İndi.
Karşısı da var.
Nereye inmiş?
Karşısı da var.
Bu binanın çatısına geldi abi.
Watch out!
Gel karşıya geç.
Yanındaki bina.
Amol attı bana ya.
Watch out!
Atladı mı?
Hop ana binaya kaçtım abi, o çatıdakini indireceğim şimdi.
Biz kaçalım abi. Geç abi, ben koruyorum seni.
Koru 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 koru.
Gel abi gel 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 gel.
Şimdi dikkat
Geliyorum.
Bilmiyorlar çatıda hepsi.
Ay.
Ama sizi gördüyse iner şimdi.
Aa burada burada. Eyvah eyvah.
Bir çatıda abi hala.
Bir de boşluktaydı,
Nasıl düşmedi
Lan.
aradaydı sanki.
oha.
Tam baygın. İkinci katta bir tane daha var. Axel gel.
Canım az geliyor abi.
Diğeri büyük binada.
Geçti.
Bu boşlukta mı?
Tamam helalsin, canım azdı. Bir dakika can basacağım.
Sağda.
Sağda mı?
Atladı.
Alttan biri geliyor.
Aşağıdan gelen var.
Alttan biri geliyor.
Tamam vur kanka vur, canım az.
Sağdan da geldi.
Dalana baksın.
Ne yapıyorsun lan? Lan gel buraya, gel gel.
Abi yok ha.
Nerede?
Kaldı abi, gel abi. Sağda büyük ihtimalle. Girdim.
Sağda dur, burada değil, aşağıda aşağıda.
Giremedik biz molotofa yanıyoruz.
Tamam.
Aşağıda durdu.
Aşağı kaçmış abi.
Aşağıda aşağıda aynı.
Alt sağda. Sen gir ye mermiyi, ben vururum onu kanka. Sen de attı.
Oynuyorum.
Bir moli daha attı.
Oho.
Bitmiyor bitmiyor.
Yok. Yok.
Baygınını aldı bu galiba. Aa bomba geldi.
Bomba çok farklı bir yerden geldi ha.
Baygın.
Tamam baygın. Lan.
Ay arka.
Oy helalsin.
Oy. Ona iyi döndüm ha.
Tamam bitti bitti bitti.
Vallahi helalsin ya.
Değil mi?
Kaldır kaldır.
Gel İlker gel, heyecan yapma gel.
Arkadaşları geliyor ya havadan.
Adam ağzımıza bomba attı.
Vallahi gelirler. Oh be.
O neydi be? <laughs>
Vallahi.
Canım yoktu vallahi, vurur daha ikimiz de.
Vallahi benim canım bir daha. Birisi geliyor ama herhalde bot o.
Lan kapıdan.
Botçuk.
Marked a location.
Artık güzel bir silah getireyim ya.
Adamlarda uçma vardı ya. Dur. Aşağı alt kattakindeydi o, dur.
I got supplies.
Şunu bir alayım ben. Ver kardeşim.
I got supplies.
Oh be. Artık ben de uçabileceğim.
<laughs> Aynen o çık lan.
<laughs> Oradan oraya uçuyorlar ya.
Kaç onlar ya?
İkili araba İlker.
Bir kardeşim.
Yo buggy'ymiş.
Arkadaşlar bu vuruş size gelsin. Oha lan, adam ne giriyor lan? Turbola turbola.
Dur boluyorum abi, gitmiyor ki.
<laughs> Niye ki?
Adam gitti. Roza gitti adam.
Vites 2.
Marked a location.
Aa durduk. Balkonunda durdu galiba. Bir dön gene de sen. Emin olalım.
Böyle dönmezsin be Onur.
Evet, tır çevir
Kurtarmış.
Geniş alıyorum oğlum. Tır çeviriyor.
çevir tır çevir.
Oo.
Oha.
Oy!
Yok etti lan beni. Üst camda şey balkonda.
Gel koruyor.
Canı bir onun beyler, oynayın.
Ben iyiyim. Ben iyiyim. Safe'im ben. Oynayın beyler oynayın. Araba geldi lan. Svenzi gelsene uç buraya.
Yok ki abi uçma.
Ölüyorum ölüyorum.
Ne ben adamı?
Çabuk. Oğlum ne vurdu lan adam bana?
Akın abi sen cidden bu konularda şanssızsın ya.
Lan kim vuruyor lan? AVM'si var abi.
O da AVM.
Karşımız geldi.
Gene o kadar kişi arasından beni vurdu adam ya.
Abi, aa.
<laughs> Ama çok güzel vurdu çocuk.
Oha. <laughs> Çok iyi vurdu.
AVM'si var abi.
Alacağım onu.
Helal İlker. Sen söyleyene kadar bilmiyorduk bunu.
Abi sana nasıl denk geldi o mermi ya?
Oğlum AVM'yi beynime yedim lan. Hissettim o
<chuckles>
Gel abi kask var burada.
AVM'yi. Söylemesen ne olur. <laughs> Ver lan şunu.
Bu nedir abi üstte. Üste üste.
Bu arada bu vuruşun şoförlükle bir alakası
Değil mi?
Adam hayatının vuruşunu vurdu.
yoktu.
Aynen.
Gene gittin tır çevirdin.
İlker şimdi laf yapar.
Gene bu oğlum Svenzi'ye araba vermeyin lan.
<chuckles> Vallahi.
Senin yüzünden adama vuruş çıkarttık.
Lan Onur.
Ne yedim be.
Ha bunun benzin bitik ama.
Boğaz vardı arkada.
İlker dur bakayım.
Kanka bunun benzin bitik ki.
Onun
Bu iyi.
Şu açık ama. Onu da benzin yok.
Değil mi kanka?
Aldım şunu.
Vallahi adama helal olsun abi. Adam yapıştırdı. Bu vuruş bize geldi vallahi. Arkadaşlar bu vuruş size geldi yani. Ben dedim ama bu vuruş size gelecek diye. <laughs> Nasıldı?
Polis yüzünden abi.
Beğendiniz değil mi? Hep vuracağız mı abi? Biraz da yiyelim. <laughs> Beynim acıdı yemin ediyorum. Beynimden yedim.
Etkinlik kısmı olabilir mi abi?
Adam o vuruşu yaptı ya, o vuruşun heyecanından fight'ı kaybetti.
<chuckles>
<laughs> Bura var mı acaba?
kasmaya ha kastı.
Aa var var. Aa, balkonda olabilir.
Bir tane de buradan yiyeyim.
Balkonda.
Aa evet balkonlu.
<chuckles>
Bir dakika.
Yok ya.
Gördün mü onun şoförlüğü? Şoför dedim böyle olur.
Al. Bas kanka.
Araba nerede? Ha, arkada. Ben direkt basıyorum abi.
Arabayla niye basıyorsun oğlum, yürüyor.
Bana sıksınlar.
Lan yürü yürü direkt.
Aa yanıyor yanıyor yanıyor.
Gördüm. Aa
Adam yok.
Oğlum lan.
öldüler mi?
Bitti bitti.
Bitti bitti.
Uçuruyor beni.
Sağdan bir yerden sıkıyordu. Alsana beni. İlker şu sağa bas bakayım bir. Arkadaşlar bakın bu vuruş size gelsin.
Aa abi geliyor geliyor, şurada geldi.
Var mı?
Oğlum sağ lan.
Marked a location. Enemies ahead.
Ha ne oldu lan?
O ne oğlum?
Dur.
Geldi geldi.
Nerede oğlum?
Vurdu.
Bu.
İlker beni tutsana İlker.
Bu o mu ki? Sağdan sıkan adam mı bu?
Bu oydu evet. Bu yok o değil olmayabilir.
O muydu o?
Sana
Kaldırıyorum.
Sana ne oldu lan?
sıkmadım ya.
<laughs>
Ne kanka? Sağdan sıktılar ya bana. Sağdan bir yerden sıktılar. Allah Allah.
Evet. Evet.
Yok ya, bot evleri bot da olabilir.
Burası. Aa var lan.
Aa bak ben bir ölmeyeceğim yine biliyorum. Gördünüz mü abi?
Üf, bunlara bak ya.
Nerede Onur? Küçük oda mı? Lan buradaymış.
Aa yanımda abi.
Durun durun.
Bak.
Beni arıyor. <laughs> Lan ya nerede durmuş ya? <laughs>
Biz buraya gelirken başka kasımı da yaptı ya.
Gidelim abi.
Pochinki ya bu Pochinki içi doludur bence.
Şimdi beni bir yerden vururlar büyük ihtimal.
Bu taraflardan çok korkuyorum ya.
Marked a location.
Aa alan burası.
Oradan biri çıkacak tarayacak.
Bence de oralar doludur. Ben o çatıya bir çıkayım.
Yok abi ben.
Burada nereye saklamış olabilirler ki? Bunlar binada yatıyor mu?
Aa gördüm. Oo.
Ne?
Üçü de burada. Zıplıyorlar abi. Hepsi zıplıyor.
Yatıyorlar mı?
Üçü.
Aynen.
Vallahi mı?
Ha.
Üçü de zıplıyor abi. Gel abi seni götüreyim.
Adamlar yılan yapmış kendilerini.
Geçerken bir tane AVM.
<laughs> Direkt yoldalar abi.
<laughs>
Bak ya. <laughs>
Gözle vurabilir miyim acaba?
Aleyküm.
Ne yapıyorsun orada pusuyor?
Alo.
Atın atın. Merhabalar.
Alo.
Merhabalar.
Merhabalar. İyi yayınlar.
İyi yayınlar.
Teşekkürler. Nasılsınız?
Takım. Çok şükür, siz
Buradayım buradayım bak.
İyidir abi, sen nasılsın?
nasılsınız?
İyi vallahi ne olsun. Lan niye etrafta duruyorsunuz? Gelsenize böyle. <laughs>
Abi vurun isterseniz, ban yemeyin.
Tamam. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
İyi yayınlar. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Lan çıksana. Dur la. Dur dur.
Yapamıyorsunuz ya.
<laughs>
Durdum.
Ah. <laughs> Vuramıyorum öyle.
<laughs>
Ha durdum ha.
Hadi bey.
Hadi iyi yayınlar.
We're the best.
Eyvallah görüşürüz.
Görüşürüz.
Güzel.
Helal. Killer hesaplıyorum.
Tın tın tın.
Nasıl bence <laughs> hesaplama kanka ya. Şimdi yanlış bir şey çıkar.
Temiz.
41 kill. Elinize sağlık.
41.
50 çıkmıyor mu ya?
Her maç çoğalıyor ha.
41 41.
20, 3, 8, 9. Güzel.
Doğru deme abi yalnız.
Akın abi istiyorsan bir oyunu kapat aç yap.
Doğru doğru. Arkadaşlar görüşürüz. Çok teşekkür ediyorum beğenen, paylaşan, yıldız yollayan, destek olan herkese. Kendinize iyi bakın. Yarın bu sayfada yine yayın olacak tabii, o ayrı.